Arkadaşlar şimdi size bu burnuna takmalık şeyi tanıtacağım arkadaşlar. Bir dakika açayım şöyle. Evet arkadaşlar, poşetinden çıkardım. Şöyle göstereyim size. Böyle bir şey arkadaşlar. Bunu çıkarayım ben. Arkasına bakabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar, gözükmüyor. Çıkardım şöyle. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi bunu göz tanıtacağım. Yani size bunu tanıtıyorum. Böyle bir bızma bu. Bir dakika, kendime takacağım şimdi. Size de göstereceğim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Takıyorum şu an arkadaşlar. Ee, beklemeniz gerek lütfen. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Merhaba. Böyle buruna takılıyor. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey. Çok güzel. Bu yıldızlı arkadaşlar. Başkaları da var. Bu tek olarak bir lira. Ay iki lira. Tek olarak iki lira bu. Böyle işte. Evet arkadaşlar, ilk saniyenizi alıp videoyu beğenmeyi, beğendiyseniz de beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.